Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda disk temizliği, diskte yer açma nasıl yapılır bunu göstereceğiz. Bilgisayarıma tıklıyoruz. Bakın C diskimde yirmi bir nokta iki gigabayt boş alan var. Sağ tıklıyorum, özellikler diyorum. Diski temizle diyorum. Hesaplama yapıyor. Burayı kapatabilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada sadece bilgisayar dışındaki geçici dosyalar görünüyor. Sistem dosyalarını temizle seçeneğine tıklıyoruz. Bu seçeneği tıkladıktan sonra Windows'un yaptığı güncellemeler vesaireler de e, burada hesaplanıyor. Bu hesaplama işlemi bilgisayarınızın özelliklerine göre değişkenlik gösterebiliyor. Benim bilgisayarım biraz eski, o yüzden daha uzun sürüyor. Hesaplama yaptı arkadaşlar. Bakın Windows Update temizleme dışında diğer seçenekler işaretli. Onu da işaretliyoruz. Bakın dört nokta on yedi gigabaytlık boş alan kazanacağımızı belirtiyor. Tamam'a tıklıyoruz. Dosyaları kalıcı olarak silmek istiyor musunuz diyor. Evet diyoruz. Bunu kapatabilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada disk temizleme işlemini başlatmış oluyoruz. Bu esnada siz bilgisayarınızda diğer işlemleri, işlemleri yap-, yapmaya devam edebilirsiniz. Ee, benim bilgisayarım biraz ağır temizlik yaptığı için videoyu durduracağım. Biraz sonra tekrardan devam edeceğim. Evet arkadaşlar, temizleme işlemini bitirdi. Bakın bilgisayarımızdan yirmi üç nokta dört gigabaytlık boş bir alan oluştu. Disk temizlemenin, e, bir yöntemi de bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.